Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet, yılbaşı çiçeklerimiz gördüğünüz gibi tamamen açtı sevgili arkadaşlar. Ee, bu çiçeğimiz şöyle pembiş pembiş açtı. Ee, hafif pembemsi bir rengi var gördüğünüz gibi. Ee, bu yılbaşı çiçeğimiz de e, şöyle sadece beyaz olarak açtı sevgili arkadaşlarım. Biliyorsunuz ki e, pembe açan, beyaz açan ve e, kırmızı tonlarında açan üç e, cins yılbaşı çiçeğim var. Şimdi yılbaşı çiçekleri e, genelde ne zaman açar? Nasıl bir yerde durması gerekiyor? Soğuk ya da sıcak ve ne kadar su verilmesi gerekiyor? Ayrıca açmayan yılbaşı çiçeklerimize nasıl vitamin verip bunları pıtır pıtır açtırabiliriz? E, bugünkü e, videomu bunun için hazırladım sevgili arkadaşlar. E, biliyorsunuz ki yılbaşı çiçekleriyle ilgili birçok videom var. E, sizler de bunların altlarında yorumları yapıyorsunuz. Ben de yorumlarınızı okuyorum. Hem yorumlarınıza cevaben e, hem de bildiklerimi, yaptıklarımı sizlerle paylaşmak için e, videomu hazırladım sevgili arkadaşlarım. İyi seyirler. E, evet, yılbaşı çiçeğimizin soğukta mı sıcakta mı durması gerekiyor diye e, yorumlar var. Arkadaşlar, yılbaşı çiçeği sıcağı sevmez. Yılbaşı çiçeğini e, soğuk ortamda tutacaksınız. Serin bir yerde olacak. Soğuk yerde durduğu zaman hem gelişimi hızlandırıyor, hem daha canlı oluyor, hem de tomurcukları e, çoğalıp açmasını sağlıyor. Eğer ki tomurcukları dökülüp, e, şimdi yılbaşı çiçeğiniz gayet sağlıklı ama tomurcuk veriyor, tomurcuklarını döküyor açmadan. Böyle bir yılbaşı çiçeğiniz var ise ortamını değiştirebilirsiniz. Yani e, havasız ya da sıcak bir ortamda olduğundan dolayı tomurcuklarını dökmüş olabilir sevgili arkadaşlar. Serin ve havadar bir yerde olması çiçeğimizin bol tomurcuklu ve çiçek açmasını sağlayacaktır. Yılbaşı çiçeğimizin e, çoğaltımına gelince yine e, böyle yorumlar da alıyorum. Yılbaşı çiçeğimiz e, çoğaltmak için bir ayı var mıdır? Şimdi Aralık, bugün iki Aralık sevgili arkadaşlar. E, iki bin iki. Aralık'ta, yazın, kışın ayı fark etmiyor, öyle söyleyeyim. Çiçeğimizin hiçbir şekilde köklendirme yapmadan e, herhangi bir filizi olacak, e, kopartılacak bir yerinden, mesela burada bakın bir sürü filizlerimiz var. Şunlardan bir tane kopartıp köklendirme yapmadan, köklendirme ne demektir? Köklendirme e, yani suda bekletme olmayacak sevgili arkadaşlar. Hiçbir şekilde suda bekletmeyeceğiz. Çiçeğimizi kopardığımız gibi e, saksımıza dikeceğiz.
E, bunun bir ayı yok. Yazında olur, kışında olur. Evet, şunu da söyleyeyim. Yılbaşı çiçeğimin e, büyümüyor diyen sevgili arkadaşlarım. Bu yılbaşı çiçekleri diğer çiçeklere nazaran daha ağır gelişiyor. Ee, bir başka çiçeği ektiğimiz zaman evet hemen büyüyor, yeşilliyor, dallanıyor, budaklanıyor, açıyor. Ama yılbaşı çiçeği öyle değil. Yılbaşı çiçeğimiz e, ektikten bayağı bir süre sonra kendini toparlıyor ve gelişimi yavaş yavaş oluyor. Eğer ki kökü sağlam ise çiçeğinizden korkmayın. O günden güne günden güne büyüyecek, gelişecek. Daha da hızlı büyütmek için vitaminlerimiz var tabi. E, biliyorsunuz ki saksımda da gördüğünüz gibi artık topraklaşmaya başlamış sevgili arkadaşlar. Şöyle göstereyim. E, daimi olarak çiçeğime çay veriyorum. Şimdi bakın toprağım neredeyse kurumaya dönmüş. E, sulamaya geldik. Toprağım neredeyse e, kurumaya dönmüş. Şimdi sulanma vakti. Çiçeğin e, sürekli toprağına su verirseniz, sulama yaparsanız, yani toprak artık böyle çamurlaşmış ya da e, hep ıslak kalırsa e, çiçeğinizin kökünde çürümeler başlar. Onun için yılbaşı çiçeklerini haftada bir kez su vermemiz gerekiyor. Gördüğünüz gibi toprağım kurumaya başlamış. Artık sulanması gerekiyor. Yani bir hafta oldu. Onun için sizlere bunu gösterdim. E, bu şekilde e, haftada bir su veriniz. Çok fazla sulama çiçeğinizi çürütebilir. Açmayan çiçekler dedik sevgili arkadaşlarım. Açmayan çiçeklerimizin e, bakın şöyle küçücük bir dal. Bunu da e, diğer çiçeğimden çoğaltmıştım biliyorsunuz. E, tek bir filizden, şöyle göstereyim kökünü, tek bir filizden e, bir sürü dallar, yapraklar, filizler verdi. E, küçücük bir dala bile böyle pıtır pıtır çiçek açtırıyor. E, vitaminlerimiz var. Bunlardan biri, her zaman söylüyorum. Bunu ön, e, önde söylemek istedim baştan. Birincisi çaydır. Daimi verebileceğiniz vitaminlerden bir tanesi çaydır. Onun dışında doğal gübreli toprak ile çiçeğinizi ekerseniz hem gelişimi hızlandırır hem daha sağlıklı kökleri olur ve e, çiçek açmasını sağlar. Yine ayrıca çay çöpünün dışında çiçeğimize haşlanmış yumurtanın kabuğunun suyunu verebilirsiniz. Hepimiz evimizde yumurta haşlıyoruz.
Haşladığımız yumurtanın e, kaynamış suyunu soğuduktan sonra e, çiçeğimize on beş günde bir verebiliriz sevgili arkadaşlarım. E, ben de çiçekleri çok seviyorum. E, bu çiçek sevgim bana babaannemden geliyor. E, biz küçükken hatırlıyorum, e, bir dünya çiçeğimiz vardı balkonumuzda, köyde, e, babaannemin. E, babaannem çiçekleri çok severdi. E, bir sürü de yılbaşı çiçeği vardı. E, bu çiçek sevgisi de benden, e, babaannemden kaldı dediğim gibi. Babaannem de e, hem haşlanmış yumurtanın e, suyunu verirdi, kabuğu suyunu verirdi. Hem de e, sürekli çayın çöpünü verirdi sevgili arkadaşlar. E, şöyle parmakla gösterilecek kadar güzel çiçeklerimiz vardı köyde eskiden. Şimdi babaannem rahmetli oldu. Evet sevgili arkadaşlarım. E, çay çöpünün şöyle göstereyim bakın hemen onu da size kısaca. Çay çöpünün verilmiş hali, üstünde çayları var. Şöyle renk atabilir. Mavi mavi küf gibi. Bunlar hiç sorun değil. Bakın kökleri sağlam. Görüyorsunuz değil mi köklerinin sağlamlığını? Evet. Zarar vermiş olsa köklerinden başlar zarar vermeye. Çürütür, yumuşatır. E, çiçeği öldürür. Bu e, çay çöpünü verdiğimiz zaman böyle renkler oluşabiliyor. Bunu elimizde karıştırarak toprağa e, tamamen aşağı girmesini sağlayalım. Toprağımıza gübre olsun. Yani demem o ki bunun e, küf olması çok normal. Hiçbir zararı yok. Evet, çiçeğimizi soğuk yerde tutuyoruz. Haftada bir kez su veriyoruz. Vitaminlerini de verdikten sonra çiçeğimizin büyümemesinin, açmamasının imkanı yok. Sağlıcakla kalın sevgili arkadaşlarım. İnşallah faydalı olabilmişimdir. Benim yaptıklarım bu, çiçeklerim de bu.